Genel Yönetim Kurulu üyeleri, Genel Denetleme Kurulu üyeleri, Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri, Şube Başkanları ve üyeleri, güvenliğimizi sağlayan sevgili güvenlik güçleri, bugün burada Türkiye'yi bir Amerikan sömürgesi, kendini de o sömürgenin varisi sanan, haddini aşan, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ne devlet düzeni ve millet sistemi önerme hadsizliğinde bulunan Amerikan Büyükelçisi Tom Barrack'ı kınamak ve Türk Dışişleri Bakanlığı'nı bu adamı persona non grata ilan edip derhal sınır dışı etmeye çağırmak için toplandık. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti sınırlarını İngiliz Dışişleri Bakanı Sykes'la Fransız Dışişleri Bakanı Picot'un masa üzerinde cetvelle çizdiği bir devlet değil, sınırının her bir santiminde sayısız vatan evladının kanıyla hatmedilmiş bir vatandır. Bu vatan da kimsenin sömürgesi değildir.
Ya istiklal ya ölüm!
Tam bağımsız Türkiye! Ya istiklal ya ölüm! Tam bağımsız Türkiye!
Ya istiklal ya ölüm! Tam bağımsız Türkiye!
Nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti'nin Washington Büyükelçisi Kaliforniya eyaleti ayrı bir devlet olmalıdır deme hakkına sahip değilse, nasıl ki Türkiye Cumhuriyeti'nin Washington Büyükelçisi Amerikan milleti için en güzel sistem daha önceki İngiliz sömürgesi olmaktır diyemezse, bu Amerikan Büyükelçisi olacak adam da Türkiye için en doğrusu Osmanlı devlet düzeni, Türkiye için en doğrusu Osmanlı millet sistemidir diyemez. Bunu diyorsa haddini aşmıştır, bu ülkede bulunmaya hakkı yoktur.
Ya istiklal ya ölüm! Tam bağımsız Türkiye!
Ya istiklal ya ölüm! Tam bağımsız Türkiye! Ya istiklal ya ölüm! Tam bağımsız Türkiye!
Amerikan Büyükelçisi 2 gün önce bir demeç daha veriyor ve şunu söylüyor. PYD bizim müttefikimizdir. Yani Amerika'nın müttefikidir. PYD PKK'nın uzantısıdır. SDG yani Suriye Demokratik Güçleri dediğimizde PYD'nin uzantısıdır. Yani adam açık açık şunu söylüyor. Siz şimdi PKK silah bıraktı zannediyorsunuz. PKK'nın uzantısı olan PYD ya da bizim deyişimizle SDG Amerika'nın müttefikidir. Değerli, değerli Türk milleti, aziz milletimiz, bu bir tuzaktır.
Bu bir emperyal tuzaktır. Türkiye Cumhuriyeti üniter ulus devlettir. Bundan taviz verilemez. Laik cumhuriyetten katiyen taviz verilemez. Ulusal bütünlüğümüzden taviz verilemez. Dil birliğimizden taviz verilemez ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Millet tanımı budur. Bu milletin adı Türk milletidir. Türkiye falan değildir. Herkes bunu böyle bilecek.
Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
361 şubemiz, 40 temsilciliğimiz ve 82 bin aktif 250 bin üyemizle şunu söylüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten ya da yönetmeye talip olan bütün yetkilileri uyarıyoruz. Türk milletinin onurunu zedeleyecek, şehitlerimizin kemiklerini sızlatacak, milletimizin yüzünü kızartacak karar ve uygulamalardan kaçının. Milletimizin 103 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk'le sağladığı tam bağımsız anti-emperyalist Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesine sadakatla bağlı kalın, anayasaya sadakattan ayrılmayın, milletimizi buna göre yönetin. Başka hiçbir talebimiz yoktur. Buraya gelen bütün üyelerimizi saygıyla selamlıyorum. Amerikan Büyükelçisi'ne gereken işlemin yapılması için mutlaka Dışişleri Bakanlığımızı göreve davet ediyorum. Ve tekrar tekrar Türk polisine güvenliğimizi sağladıkları için teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Milletimize esenlikler, milletimize esenlikler, barış ve huzur içinde bir gelecek temenni ediyorum. Sağ olun.
Yeniden Atatürk Cumhuriyeti! Yeniden Atatürk Cumhuriyeti!
Yanıma gel.
Yeniden Atatürk Cumhuriyeti!
Arkadaşlar, şimdi gördüm benim sevgili meslektaşım Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkanı aramızda. Ona da hoş geldiniz diyorum. Sevgili başkanım, bugün burada bulunma nedenimiz Terörsüz Türkiye adıyla yürütülen bu süreçte Amerikan Büyükelçisi'nin haddini aşarak milletimize millet düzeni, devletimize devlet sistemi önerme hadsizliğine tepki göstermek ve devletimizi yönetenleri Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir tanımına bağlı kalmaya davet etmek. Güç verdiğiniz için size de çok teşekkür ediyorum sevgili başkanım.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Şimdi değerli arkadaşlar, bu siyah çelengi Amerikan Büyükelçiliğini protesto için getirdik. Fakat emniyet güçlerimize katiyen zorluk çıkarmıyoruz. Hepinizden rica ediyorum.
Şuraya bırakabilir
Biz yasalara bağlı, kamu yararına çalışan ve Atatürk'ün adını taşıyan bir derneğiz. Bu mehabete uygun davranacağız. Şuraya çelengi bırakıyoruz. Sayın arkadaşlarımdan da anlayış rica ediyorum. Büyükelçilik karşıdadır. Görmek isteyen görecektir. Şimdi hep beraber şöyle dönelim. Çelengimizi bırakalım arkadaşlar.
Şöyle bırakıyoruz. Hep beraber şuraya dönüp karşıdan bir fotoğraf verelim.
Çok özür dilerim. Öyle bir ayarlayın ki polis yazısı gözükmesin. Yavrum eğlendi. Oluyor diyenler var. Bunların hepsi bunlar büyük adamlar.
Ben bir organize edeyim. Bir saniye. Bir saniye bir organize edeyim. Açıyı bir ayarlayalım. Tamam başkanım.
Haydi arkadaşlar.
Geniş bir herkes şöyle toparlansın. Sağlı sollu olursa büyük bir açı olur. Fotoğraf Arda.
Gelin gençler.
Ardacığım neredesin?
Buradayım.
Ha buradasın. <laughs> Kusura bakma.